Bunu da vuran yok.
İsmim Feridun Arici.
Üçünü de çek üçünü.
altı Mart,
İki.
İki.
pardon beş Mart iki bin yirmi dörtte ameliyat oldum. Bugün ayın dokuzu. dokuz Mart Cumartesi günü.
Niye çıkıyorum oğlum?
Allah Allah.
E, ameliyattan dört gün geçmiş oldu. Şu andaki ayağımda herhangi bir ağrı hissetmiyorum. Ameliyatın ikinci günden bir ağrı hissetmiyorum. Hatta ağrı kesici iğnesi bile almadım diyebilirim.
Allah Allah.
Şu andaki ayağımdaki şey olarak, kıvrım olarak şöyle kıvırabiliyorum.
Seninki de beş. Bir.
Şöyle kıvırabiliyorum. Herhangi bir şey acım yok.
Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ee, kendim
Çok gere geliyor ya.
Hatalı oyna.
ihtiyaçlarımı
Ondan sonra Allah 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 Allah.
Bir oyna bir.
rahatla giderebiliyorum.
Ne biri? Bir oynadık zaten.
Dört oyna.
Hatalı oyna. Ondan sonra Allah Allah Allah.
Bu tarafa doğru geçersin.
Şeş çağır. Şeş.
Şu anda dört gün oldu.
Oyna hatalı. Ondan sonra Allah.
İkinci günden beri
Sen, sen mi?
yürüyebiliyorum bu şekilde.
Bir de şuradan, yani üç, üç yerden.
Ağrım olmadan.
İşte sağ ol. Yani biraz şeydi, sancılı bir süreç oldu tabii. Yani işte e, mesela eşim çalışmaya erken başlamak zorunda kaldı. Tam maaşlar üstü oldu. Bana normal bir hafta gelirsin dediler.
Amca niye bir verdin yine ya?
Ne yani, imkanı yok. Ondan sonra e, kaç günlük rapor vereceksiniz dedim diye sordum.
Böyle yanlış oynarsan gelmezsin.
yirmi gün. Dedim bir hafta yirmi demiştiniz.
Şimdi bu video çekmemin sebebi şu. Bu çapraz bağ ve menisküs ameliyatından önce YouTube'da seyretmiş olduğum videoların etkisinde çok kaldım.
Ondan sonra yani üçlü darbe ise on günlük rapor verelim o zaman dediler. Yani eve
Ee, ne yazık ki çok olumsuz videolar vardı. Çok korkularım vardı, kaygılarım vardı.
Çalıştım evde birazcık işte.
Olmak e, zorunda kaldığım için oldum.
İşe erken başladım.
Yoksa olmayı hiç düşünmüyordum.
Ondan sonra biraz o yüzden böyle şey oldu.
En son düşmüş olduğumda e, bu sefer bağ koptu.
Bir kış günü olduğu için ayaklarım üşüdü, yukarıda Yani işte yiyemiyorum.
E, koptuğu için dizde boşluklar oluştu. Mecburen e, çapraz bağ ameliyatı olmak zorunda kaldım.
Sürekli böyle ağrılı bir süreçten geçtim.
İstanbul'da yıllar önce tanıdığım, yani yıllardır tanıdığım Serhat Mutlu e, doktor arkadaşım yaptı bu ameliyatı.
Üşüdükçe ağrıdım, üşüdükçe ağrıdım yani.
Yeni bir teknik kullandığını söyledi. Ne teknik olduğu internette araştırdığım kadarıyla INSIDE dedikleri bir teknikle yapılan bir ameliyat.
Ondan sonra
E, ameliyattan e, çıktığım zaman ertesi gün yürüdüğüm de videoda var. Onu da gönder, gönderebilirim.
yani bilseydim bu kadar şey olacak, ben kışın olmazdım.
Herhangi bir ağrım falan çekmedim. E, hatta eşim hemşire ısrarla ağrı kesici vuralım, geceleri daha rahat edersin diye e, ameliyattan iki gün sonra ilk defa e, ağrı kesici iğnesi vuruldum.
Ama işte e, yani miyom da büyümeye başladı. Küçülmeye başladı. Bir de biraz işte biraz Şimdi o soğukta da yaşanmıyor işte.
Onun harici hiçbir ağrım yok, sızım yok. Yalnızca bazen e, ayağımı kaldırırken, hareket ederken e, şu ön taraftaki bulunan E, bölgedeki dikiş ağrıyabiliyor. Onun haricinde hiçbir ağrım yok.
Biraz ödem oluştu.
Birazcık da ödem oluştu, şişlik var.
O da normal olduğu söylendi zaten.
O da normal. Kanama falan yok. Kan sızma durumu yok. Ee, normal e, günlük üç tane egzersizim var. Onları yapıyorum. üç defa yapıyorum.
Ameliyat yerleri falan acıtıyor.
Ee, bir de buz uygulaması yapıyorum ödemin giderilmesi için. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Yani gerçekten şu anda YouTube'daki seyrettiğimiz videoları gördükten sonra, şu halimi gördükten sonra çok farklı. Bence videoları seyret, seyretmeyin. Ee, kaygılarınızı bir kenara bırakın. Bir an önce ameliyat olmanızı tavsiye ederim. Yoksa sonuçları daha ağır oluyor. Ben çok geciktiğim için ben de bazı kireçlenme, e, kıkırdağın yıpranması gibi e, gecikmeden dolayı problemler oluşmuş. E, bilgi almak isterseniz iletişim bilgilerimi ben bırakacağım. Sormak istediğiniz bir özel bir soru olursa da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bendeki sonuç bu. İnşallah size faydalı olur diye bu videoyu çekmiş bulunuyorum.
Ha, onu yaptım ben. Ben, ben kendi kendime.